Giyinik çıplaklar diyor Resulullah Aleyhisselam. Giyinik çıplaklar. Kim onlar? Kendini tesettürlü zannedenler. Hutbe okuyorum ha, bak kızmayın. Bana dava açacağınız zaman bu hutbeyi açın. Neyse bana da açan. Önemli değil de. Kim o giyinik çıplaklar? Başına bir poşet gibi bir örtü geçirmiş ama vücudunun bütün hatlarını gösteren. Efendimiz Aleyhisselam'ın bunlar giyinik çıplaklardır dedikleridir. İşte diyor televizyon, sosyal medya mecralarında diyor İslam'a uygun olmayan kıyafetle yayın yapmak da haramdır. Şimdi çıplaklara söylemiyorum, o zaten her yerde de. Bir de bizim giyinik çıplaklar var, tesettürlü. Hatta yetmedi çarşaflı ve peçeliler var. Gözler sürmeli, kırıtarak kameralara konuşan, bakan. Bazı imam karıları ve imamlar da var. Bir kere bazı imamlar şuna karar versin. Sosyal medya soytarısı mı olacaklar yoksa hoca mı olacaklar? Yani ben hocaların İslam tebliğinden daha çok soytarılık videolarıyla karşılaşıyorum çünkü. Yeni çıktı bu, yeni. Bir de karıları da köyde imam karısı, şehirde imam karısı, kasabada imam karısı, kocam hocamla cami temizliği bilmem ne. Ya teşhirciliğin başka bir modelisin sen de. Ben diyor şey yapıyorum, tebliğ yapıyorum. Ne yapıyorsun? Hadis okuyorum sürme gözler kırıtarak. Göreceksin sen nasıl hadis okuyorsun ahirette. Bunlar da giyinik çıplaklar işte, burası bu.